Arkadaşlar selamlar yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videomda Senna Google TV'de manuel uydu taraması ve otomatik uydu taraması nasıl yapılır onu göstereceğim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi sizlere Senna Google TV'de manuel uydu taraması ve otomatik uydu taraması nasıl yapılır onu göstereceğim. Ana sayfadayız. İlk olarak kumandamızdan sesli arama tuşunun üstündeki tuşa basıyoruz. Şu ekranı açan girişler ekranını açan. Buradan uyduyu seçiyoruz. Böyle bir uyarı veriyor gördüğünüz gibi. Şu an hiçbir kanal olmadığı için. Sonrasında arkadaşlar kumandamızdan ayarlar tuşuna basıyoruz. Bir yukarı çıkıyoruz ve kanala basıyoruz buradan. Sonrasında böyle bir ekran geliyor. Ben şimdi sizlere manuel uydu taramayı göstereceğim ilk olarak. Onun içinde. Bunu kapatmanızı tavsiye ederim. Çünkü kendi kendine kanal arıyor. Bir şeyler oluyor. Karıştırıyor her yeri. Onu kapatın. Güncelleme yapmasın kendi kendine. Gördüğünüz gibi iki seçenek aktif. Manuel uydu tarama devre dışı şu an. Bunu aktif etmek için kanal kurulum moduna giriyoruz. Buradan genel uyduyu seçmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi aktif hale geldi. Uydu tarama ayarları diyoruz. Dizek ayarları diyoruz. Dizek 1.0'ı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada Astra 4A diye bir şey seçili geldi. Bunu seçiyoruz. Uydu seçimine geliyoruz. Sonrasında buradan Türksat 42E olarak bunu değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi sinyal geldi şu an. Sizde gelmeyebilir. Korkmayın. LNB yapılandırmalarına giriyoruz ve buradan Dazek bağlantı noktasını seçeceğiz. Bu sinyal gözükse bile arama yaptığınızda size kanal bulmaz arkadaşlar. Çünkü bunu Dazek A yapmanız gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra ayarlarımız bitmiş bulunuyor şu anda. eğer buradan arama yaparsanız ileri diyerek şu şuradaki koda göre bir şeyler bulacaktır size. Buradan ileri derseniz. Ama biz manuel arayacağız. İniyoruz. Manuel uydu taramaya iniyoruz. Türksat 42 e, gördüğünüz gibi seçili geldi. burada aktarıcıya geliyoruz. Ve buradan bulmak istediğimiz kanalın kodlarını yazacağız. Ben şimdi Deneme amaçlı Star TV'nin bilgilerini gireceğim. 120 15'miş. 120 15 diye bastım. Tike basıyoruz. Bu arada e, telefondan kumandanızı Google TV uygulamasından ve Google Home uygulamasından telefonunuzu kumanda olarak kullanabilirsiniz. 27500 Yatay olacakmış. Bu arada H harfi yatay V harfi dikey oluyor. Google'dan bakabilirsiniz izleyeceğiniz kanala göre. Gördüğünüz gibi %100 çekiyor şu an. Yukarı çıktım ileri dedim. Şu anda taramaya başladı. Hemen 12 kanal buldu bana. Yanlışlıkla şey home'a döndüm. Evet şu şekilde Star TV HD falan geldi. Şöyle çözünürlüğü düşük olan kanallar bu şekilde görünebiliyor. Bunu da ayarlar butonuna basarak ekranı seçerek buradan 16'ya 9 seçerseniz bunlar da tam ekran olacaktır. Bilginiz olsun. Manuel tarama bu şekildeydi. Şimdi sıfırlayalım ve otomatik tarama yapalım. Uyduya geliyoruz. Uydu tarama ayarları diyoruz. Buna bastığınız zaman zaten hepsi silinecek diyor. Tamam dedik. Şu an bütün kanallarımız gitti görebildiğiniz gibi. Tekrardan kanala geliyoruz. Bunu açabilirsiniz. Çünkü artık otomatik uyduyu göstereceğim. Otomatik kurulumu. Kanal kurulumu modunu uydu servis hizmetlerine çekeceğiz. Uydu tarama ayarlarına geleceğiz. Yine Dizek ayarları diyeceğiz. Yine dazek 1.0 diyeceğiz. TK, GSI seçeceğiz. Bakın TürkSat 42E seçili geldiğini biz ayarlamıştık. Çünkü LNB seçilimi DNB değil. Bunu da aktif ediyoruz. Evet. Şimdi buradan geri gidiyoruz. İleri diyoruz. Eğer aktif etmezsek bulmaz. Sıfır olarak kalır. Şu an HD mi yoksa SD mi istiyorsunuz diyor. HD işte yüksek çözünürlüğü seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2 saniyede 582 dijital kanal bulundu diyor. Devam diyorum. Evet gördüğünüz gibi kanallar geldi. Şöyle sesini de açayım. Tek sıkıntı zibilyon tane radyo falan buluyor. Şöyle gördüğünüz gibi kanalları da göstereyim. Yalnız bunun sıkıntısı şey oluyor. Kanalların yerini değiştiremiyorsunuz ya da silemiyorsunuz. Gördüğünüz gibi Bein Sports falan gelmiş. Bunlar hep e, şifreli kanallar. Bakın şu an canlı maç oynuyormuş şifreli kanal yani. Bunları silemezsiniz. E, hangisini tercih edeceğiniz size kalmış. Eğer kablonuzda bir sıkıntı yoksa bu oranların yükselmesi lazım. Dediğim gibi uydu tarama ayarlarına gelerek buradan da sıfırlayabiliyorsunuz bu şekilde. Umarım videomun sizlere faydası olmuştur. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın. Evet arkadaşlar şimdi sizlere manuel uydu tarama yaptığınızda nasıl kanalların yerini değiştirirsiniz ve silersiniz onu göstereceğim. Otomatik tarama yaptığınız zaman silmeniz veya yerini değiştirmeniz mümkün olmuyor ne yazık ki. Ee, kumandamızdan ok tuşuna basıyoruz. Yani şu ortadaki tuşa. Karanlık gözüküyor tabi. Ee, oka bastık. Sonrasında sol aşağıda gördüğünüz gibi bir bilgilendirme ekranı var. Kanal yönetimi diyor. Kırmızı buton. Kumandanızdan aşağı kısımda bulunan kırmızı butona basın. Tuşa basın. Sonrasında burada kanal yeri değiştirme diyor. Buradan değiştirmek istediğiniz kanalı seçiyorsunuz. Mesela Star TV'yi 5'e alalım. HD'sini. Öbürünü de hiç de olmayan da 6'yı aldım. Geri gidiyorum. Ee, çoklu kanal taşıma var burada. Hepsini seçip yeni değiştirebiliyorsunuz. Kanal adı değiştirme ve silme. Buradan e, kanalınızın adını değiştirebiliyorsunuz. Ve sırasını yazabiliyorsunuz. O sıranın boş olması gerekiyor. Bu şekilde ismini de değiştirebiliyorsunuz. Geri gidiyorum buradan. Kanal silme diyor. Tıklıyorum. Ee, şu HD olmayanları silelim. Bunların HD'leri zaten mevcut. TLC tamam. Şu kral efemi de silelim. Intercom ne bilmiyorum. Ee, mavi tuşa bas ve sil diyor arkadaşlar. Basıyorum. Devam diyorum. Gördüğünüz gibi kanallar gitti. Şu kral pop, TV, radyo falan var. Bunları aşağı kaydırsam görecekmişim. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında geri geri tuşuna basarak gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videom sizlere yardımcı olmuştur. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.